Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Yengeç Burçları. Öncelikle iki bin yirmi dört videolarını geç bir şekilde çektiğim için kusura bakmayın. Çünkü yıl biterken hakikaten çok danışmanlıkların yoğun olduğu bir süreçten geçiyoruz. Fakat yine de sizi asla videosuz bırakmak istemedim ve şimdi gelin iki bin yirmi dört yılının burcunuz olan etkilerini genel anlamda değerlendirelim. Şimdi iki bin yirmi dört yılında Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, Güney Ay düğümü tabi Terazi burcunda olacak ve Kuzey Ay düğümü sizin onuncu evinizde, Güney Ay düğümü de sizin dördüncü evinizde olacak ve dört tane tutulma yaşayacağız. Bu tutulmalar sırasıyla yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması, sekiz Nisan'da Güneş tutulması Koç burcunda ve on sekiz Eylül'de de Balık burcunda bir ay tutulması olacak. iki Ekim'de de Terazi burcunda bir Güneş tutulması olacak. Şimdi bu tutulmalar sizi nasıl etkile-, etkileyecekten önce şuna gelmek istiyorum. Kuzey Ay düğümü sizin onuncu evinizde. Nasıl ki bizim doğum haritalarımızda Kuzey Ay düğümü bizim tekamülümüz için gerekli, öğrenmemiz gereken deneyimleri aslında anlatıyor. Ve tabii gökyüzünde Kuzey Ay düğümü neredeyse kolektif olarak da yine bireyler olarak da ne yapmalıyız? Bunu deneyimlemeliyiz, bunu öğrenmeliyiz ve bu yıl her birimizin neyi öğrenmesi gerekiyor? Kendine önem vermesi, kendine değer vermesi, kendine gerçekten önem ve değer vermesi, fiziksel ve e, sağlık anlamında, bütüncül sağlık anlamında, ilişkilerde kendi alanını korumak, kendi sınırlarını çizmek anlamında, hayatında cesur olmak, girişken olmak, öncü olmak, hareketli olmak konusunda hepimizin biraz böyle kendimize önem vermesi gerekiyor. Ve sizin için Kuzey Ay düğümü onuncu evinizde olduğundan tutulmalara gelelim şimdi. E, tutulmalar yirmi beş Mart ve sekiz Nisan'daki tutulmalar sizi şu anlamda etkileyebilir. Aile, ev, yuva konuları anlamında bazılarınız taşınabilir, bazılarınız iş değiştirebilir, yer değiştirebilir, bazılarınız boşanabilir, bazılarınız evlenebilir. Yani böyle bir kökten değişim dönüşüm aslında yıl boyunca sizi bekliyor arkadaşlar.
Ve, e, tabii daha çok hedeflerinize yönelmeniz gereken bir yıl. Kariyerinize ve kendinizi göstereceğiniz alanlara da daha fazla yönelmeniz gereken, bu konuda daha girişimci olmanız gereken bir yıldan geçiyorsunuz. Tabii bu alanda bazı ailevi veya evle ilgili konuları çözmek de yine gündeminizde olabilir. Ve bir başlangıç aynı zamanda sizin için gözüküyor. Önemli bir başlangıç. Belki bu bazılarınız için yurt dışına taşınmak, yurt dışı bağlantılı bir iş yapmak, kendi işini kurmak olabilir. Yani bu iki tutulma sizi bu anlamda etkiliyor. Demek istediğim şey bu. Ama bu başlangıç öncesinde ay tutulması aile, ev, yuva, e, konularında bazı kapatmanız gereken, sonlandırmanız gereken meseleleri de gündeme getiriyor. Tabii güneş tutulması esnasında bu şironyen bir tutulma ve Merkür retrolu ve Merkür Koç burcunda retro burada tutulma. Dolayısıyla çok yepyeni bir konu da değil aslında. Yani zaten geçmişte bir adım atılmış ya da geçmişin bir yansıması, geçmişin bir sonucu, işte oradan gelen bir haberin devamı gibi bir tutulma. Dolayısıyla böyle bir, e, başlangıç enerjisi var sizin için. Fakat bu başlangıç için bir şeyleri kapatmak da gerekiyor gibi gözüküyor. on sekiz Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulmasının size olan etkileri, e, belki bir, e, taşınma konusu, yurt dışı bağlantılı konular, yakın çevreniz, uzak çevreniz, ithalat, ihracat konuları, aynı zamanda eğitim, eğitim almak, eğitim vermek, sosyal medya, basın yayın konuları, mahkeme dava konuları, tüm bu konuları gündeme getirebilir. Belki bir miras konunuz var, belki prosedür bekleyen bir takım konularınız var, haber beklediğiniz bir takım alanlar var, haber işte kurumlar, kuruluşlar var. Buradan beklediğiniz haberler gelebilir ve bu bir ay tutulması olduğu için bir kapanış, bir sonlanmayı da aslında beraberinde getiriyor. A, tabii Balık burcu olduğu için ve size güzel bir açı yaptığı için aslında sizi güzel şekilde etkileyecek. Yani olumlu bir kapanış aslında olacak, e, diyebiliriz. E, sadece burada bazı tabii krizlerin de açığa çıkması söz konusu. Hani beklediğiniz haberler var dedim ya, işte yurt dışı mı, eğitim mi, basın yayın mı, sosyal medya mı, işte yakın çevre, uzak çevreyle alakalı bir haber mi bu, imzalar, anlaşmalarla ilgili bir haber mi bu, taşınmakla ilgili bir konu mu bu? Neyse bu beklediğiniz haber, bazı çözmeniz gereken meseleler de gündeme gelebilir bu tutulmayla beraber. Son olarak iki Ekim iki bin yirmi dört Terazi burcundaki güneş tutulması sizin dördüncü evinizde olacak. Ee, tabii bu da bir başlangıç, güçlü bir başlangıcı temsil ediyor. Burada bazı sıkıntılı ilişkilerin bitmesi, e, boşanma konuları veya işte taşınma konuları, evle ilgili işte kiracınız vardır veya siz kiracısınızdır. Bu tarz bir takım, e, sorunları çözmek adına bir takım önemli kararlar almak söz konusu olabilir. Yine bir kökten değişim dönüşüm sanki sizin için gündemde. Ailevi konularınıza dair yine bir başlangıç enerjisi gündemde ve bazı tabii Güney Ay düğümün yanında olduğu için bazı, e, durumlar açığa çıkabilir burada. Hani çözmeniz gereken meseleler açığa çıkabilir sevgili yengeçler.
Satürn. Satürn yedi Mart iki bin yirmi üçten beri Balık burcunda. Ee, tabii size çok güzel açı kuracak ve kuruyor aslında. Ve tüm iki bin yirmi dört yılı boyunca da Satürn, e, Balık burcunda dokuzuncu evinizde olacak. Satürn biliyoruz ki girdiği ev ve burç konularında bizi biraz baskı altında hissettirir. Kaygı, korku, fobiler geliştirebilir. Ve bunlar doğal süreçlerdir. E, aynı zamanda tabii bizim sorumluluk almamızı ister. O alanlardaki konulara dair elimizi taşın altına koymamızı ister. Zamanı iyi yönetmemizi ister. Peki Satürn size ne getiriyor ve sizden ne istiyor? Bir bunlara bakalım. Satürn ne getiriyor size? Yurt dışı konularınız, mahkeme dava konularınız, sosyal medya, basın yayın veya uzmanlaşmak, akademik kariyer, eğitim, öğretim konularınız, statüsel konularınıza dair ve hayata olan bakış açınız, e, inançlarınıza dair sizi biraz zorluyor, e, sizi yavaşlatıyor, size bir takım baskılar getiriyor olabilir. E, ama bunun yanında hayatınızı tam da bu saydığım konularda yeniden yapılandırabilmeniz için, e, size, sizden sorumluluk almanızı istiyor. Yani buradaki engelleri aşmanızı istiyor. Satürn bu Balık burcundaki seyahatini bitirdiğinde hayata olan bakış açınız konusunda, statünüz konusunda, e, ulaşmak istediğiniz hedefler konusunda, e, ödüllerini bırakıp gidecek. O yüzden iki bin yirmi dört yılındaki Satürn'ün bu seyahatini doğru değerlendirmeniz çok önemli. Gereken sorumluluğu almanız çok önemli. E, baskılar ve engellerle yılmamanız çok önemli. Zaten Satürn, e, Kova seyahati olsun, Oğlak seyahati olsun zaten sizi çok zorlamıştı. O yüzden, e, hani sen size uzun zamandır, yani beş yıldır bakın karşıt açı yaptı, yüz elli kaçı yaptı, işte sekizinci evinizdeydi, karşıt evinizdeydi. O yüzden zaten siz çok büyük zorlukları atlattınız. E, Satürn burada size sadece, e, yani kendinizi daha fazla geliştirebilmeniz, hayatınızı olumlu anlamda yeniden yapılandırabilmeniz için e, güzel sorumluluklar getiriyor aslında. Bunu da fark etmek gerekiyor. Satürn'ün desteği çok, e, muazzam şekilde size güzel, e, şekilde gelecek arkadaşlar. Jüpiter. Jüpiter, e, Mayıs iki bin yirmi üçten beri Boğa burcunda ve yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar da Boğa burcunda olacak Jüpiter. Yani sizin on birinci evinizde. Jüpiter biliyoruz ki büyüteç etkisi getiren bir gezegendir. Dolayısıyla evet yepyeni bir gündem değil. Çünkü Mayıs iki bin yirmi üçten beri hali hazırda orada olduğu için iki bin yirmi dörtte de devam eden bir süreç var ilk yarısında, işte yirmi altı Mayıs'a kadar. E, sosyal çevreniz genişlemiş olabilir. Sosyal çevrenizdeki insanlardan bir takım önemli böyle kişilerden destek almış, bir takım güzel fırsatlar yakalamış olabilirsiniz. Daha görünür olabilirsiniz, yani daha görünür olmuş olabilirsiniz. E, yeni hayaller, yeni idealler ve hedefler için, e, bir takım destekler, bir takım şanslı etkiler içerisinde olabilirsiniz. Jüpiter size ilahi bir koruma getiriyor burada.
Mayıs iki bin yirmi üçten beri fırsatlar getiriyor. Her anlamda hayatınıza bir bereket getiriyor aslında. Bu şans ve fırsatları lütfen kulağınızı gözünüzü dört açın ve değerlendirin. Çünkü ben böyle bolluk bereket falan dediğim zaman hani beni şu anlamda dinliyorsanız, ya benim işte hayatımda işim belli, gücüm belli, rutinim belli, hayatım belli, bir yerden bir şey beklemiyorum falan diyorsanız tabii ki hiçbir gezegen, Jüpiter dahil, bir çuval parayı veya şeyi, fırsatı getirip kapımızın önüne koymaz. Biraz bizim de bilincimizi bu anlamda aşmamız gerekir. Seçimlerimizi ona göre yapmış olmamız gerekir ki gezegen enerjileri çalışsın. Ama tabii ki haritalarınıza göre yine çok güzel fırsatlar getirmiş olabilir size. Bunları değerlendirmeniz dileğiyle. Bunun dışında Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek. Bir yıl kadar burada kalacak. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörtte on ikinci evinize. Bir dakika Venüs, bir dakika kızım. <laughs> Coştu gene Venüs. Olumlu anlamda Jüpiter size yine on ikinci ev konularında bir ilahi koruma getirir. E, yurt dışı konuları, freelance işler, freelance işlerden para kazanmak, gelirlerinizin artması ya da farklı iş kaynaklarına yönelmek, farklı gelir kaynakları yö-, e, kazanmak, işte belirlemek, daha çok araştırmacı olmak, eğitim almak, eğitim vermek, bilinçaltı, bilinç dışı rüyalar, sezgisel konular, sanatsal konular, spiritüel konulara daha fazla ilginizin artması gibi olumlu konuları getirebilir. Biraz daha içinize dönmeniz gereken bir süreç aslında. Jüpiter bunu biraz daha size getiriyor. Tabii her etkinin mutlaka gölge tarafı da vardır. E, gölge anlamda ise sağlık konularında daha dikkatli olmanız gereken bir süreç. Sağlığınıza önem vermeniz gereken bir süreç. E, ve Jüpiter tabii yılın ikinci yarısında Satürn'le bir kare açı yapacağı için e, yurt dışı, mahkeme, dava, ithalat, ihracat, basın yayın, sosyal medya, eğitim, mezuniyet, akademik kariyer konularında, insanlarla iletişim konusunda bazı e, sorunları da gündeme getirebilir çözmeniz adına. Bazı işte böyle yavaşlamaları, engelleri, baskıları da getirebilir. Burada tabii ki kare açı zor, kötü demek değildir. Mücadele etmeniz gerekir sadece. Bunun dışında gizli düşmanlıklar, bunun dışında rutin iş hayatınızla ilgili, çalışma hayatınızla alakalı biraz daha sizin içe kapanma isteğiniz, kendinize dönme isteğiniz ve bunun rutin hayatınızı zora sokması, yine bu da biraz daha işin gölge taraflarından olabilir. Plüton. E, Plüton tabii şimdi Uranüs ve Neptün e, zaten uzun zamandır işte biri Boğa burcunda, biri Balık burcunda biliyoruz. Fakat Plüton biliyoruz ki Mart iki bin yirmi üçte Kova burcuna bir girdi. Sonra retro hareket yaptı. Oğlak burcunun son derecelerine e, doğru geriledi. Ve biz iki bin yirmi üçü Plüton'un yine Oğlak burcundaki son derecelerindeki konum, konumuyla kapattık. E, ve Plüton yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört itibariyle tekrar Kova burcuna geçiyor. Şimdi biz biliyoruz ki bir gezegen, hele ki böyle önemli bir jenerasyon gezegeni, bir burcun son derecelerindeyken ve bir yeni bir burca girdiğinde, o giriş anında çok yoğun bir enerji getirir. O yüzden iki bin yirmi dört yılında Plüton'u anlatmam gerekiyordu. Fakat bunun tabii fragmanını ve benzerini aslında iki bin yirmi üçte yaşadık. Ve e, Plüton yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtte Kova burcuna geçiyor. Sonra tekrar işte gerilemeye başlayacak bir Mayıs iki bin yirmi dörtte retroya girecek Kova burcunda. Ve iki Eylül iki bin yirmi dört ile yirmi Kasım iki bin yirmi dört arasında Plüton yine Oğlak burcunun, yani karşıt burcunuzun son derecelerinde olacak. Fakat yirmi Kasım iki bin yirmi dört itibariyle dönmemek üzere giriyor Kova burcuna ve yirmi yıl kadar artık burada kalacak yaklaşık olarak. Ee, o yüzden tabii Plüton ağır ağır, sinsi sinsi ilerleyen, alttan alttan ilerleyen ve bizi alttan alta dönüştürüp güçlendiren bir gezegendir. Plüton'un olduğu yerde e, dönüşüm vardır. Küllerimizden doğma teması vardır. E, şimdi ilk ve son derecelerin önemini anlattığım için gelelim buna. Şimdi Plüton e, Kova burcunun ilk derecelerinde şu Mart iki bin yirmi üçü bir hatırlayabilirsiniz. Mart iki bin yirmi üçte ne gibi gündemler deneyimlediniz? Çünkü benzeri veya devamı gibi gündemler getirebilir. Ne zaman? Dediğim gibi yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört itibariyle getiriyor. Bir de yirmi Kasım iki bin yirmi dört itibariyle iki bin yirmi beşe girerken. Sizin sekizinci ev konularınız, yani e, finansal konular, borç, alacak verecek konuları, ikili ilişkiler, ilişkilerdeki alma verme dengesi, sağlık konuları, gizemli, sırlı, e, ezoterik, okült konular, tüm bu konulara dair hem sizi güçlendirecek aslında, güçlendirme öncesinde bazı e, size durumlar getirebilir. Yani farkındalığınızı aslında arttırmak için. Çünkü bilmeliyiz ki bu yıl yine değişim dönüşüme açık olmamız gereken bir yıl. E, çünkü e, Plüton bozuk olanı yıkar, çürük olanı yıkar, sağlam olmayanı yıkar. Hayatımızda bir şeyler yıkılıyorsa, bir şeyler dönüşüyorsa e, ahlanıp vahlanmaya gerek yok. Çünkü bu olması gerekendir. E, böyle gerekiyordur ve bizim için en hayırlısı budur tekamülümüz için. Bunun bilincinde olmak bu yıl çok önemli. E, farkında olmak çok önemli. O yüzden e, finansal konularınıza, ilişkilerinize ve kendi bilinçaltı konularınıza e, yönelmeniz gerekebilir. Plüton bunları tetikleyebilir. Oğlak Burcu'nun son derecelerini gerilediğinde bu size çok böyle e, şey gelmeyecek tabii ki. Yani böyle yabancı gelmeyecek. Çünkü uzun zamandır zaten Plüton çok zorladı sizi. Ama çok da dönüştürdü değil mi? Güçlendiniz. Yani eskisi gibi değilsiniz. Yani bir, bir yirmi yıl öncesine baktığımızda değil mi? Eskisi gibi değilsiniz.
E, benim de yükselenim yengeç, güneşim oğlak. Yani benim de üstümden geçti Plüton ama iyi ki de geçti diyorum yani. E, çünkü benim bugün olduğum kişi haline getirdi. Eminim sizi de aynı şekilde güçlendirdi. Şimdi tabii burada ilişkiler ve kendinize dair, kendinizle kurduğunuz ilişkiye dair, ailevi ilişkinize dair yine Plüton bu Oğlak Burcu'nun son derecelerinde ve tabii iş ilişkilerinize dair bazı e, yine tamamlanması gereken durumları açığa çıkartabilir. Yani hakikaten işte bitmesi gereken bir ortaklığınız bitebilir, bitmesi gereken bir evlilik bitebilir, bitmesi gereken bir iş bitebilir. Kendinizde bir şeyleri tekrar yeniden fark edip dönüştürebilirsiniz. Ee, dediğim gibi plütonik durumlarda değişim dönüşüme açık olmak, farkında olmak, olabildiğince bilinci genişletmek önemli olacak. Bunun tavsiyesini verebilirim size sevgili yengeç burçları. iki bin yirmi dört yılı tüm kolektif için burada hepinizin huzurunda ve gözleminde diliyorum ki barış, huzur, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin her birimize. Mutlu mutlu yıllar diliyorum.